Evet, hac ve umre ile ilgili yasaklar nelerdir? Yasaklar işte eşiyle ilişki yok, fasıklık yok. Yani Allah'ın emirlerine aykırı davranış her yerde yasak ama orada daha da yasak olur. Bir de tartışma yok. Neyse, bunu biz bu sorunun cevabı 2 dakikalık iş değil. İnşallah seneye kadar çalışmayı bitirirsek internet sitesine bu konuda geniş bir yazı koyacağız Allah nasip ederse. Yani bu konunun ham çalışmaları bitti de öyle internete koymak kolay bir şey değil. İyice yumuşatacaksın, herkesin böyle rahatlıkla anlayacağı hale getireceksin. O henüz olmadı. Nuri Keven Kahramanmaraş'tan hac için Mekke'ye gidenler 15 günden fazla kalıyorlar. Hac kurbanından başka bir kurban daha kesmesi gerekir mi? Onu haftaya şey yapacağız. Kurban bayramı kurbanı yolcuya da gerekir, yolcu olmayana da gerekir. Onu haftaya inşallah anlatacağız. Haşim İskit Samsun'dan soruyor. Hac ve umre için ihram giydikten sonra ihramdan çıkmanın bir zararı olur mu? Berber veya kasap olarak hacca gitmenin bir sakıncası var mıdır? Hiçbir sakıncası yok. İhram giydikten sonra ihramdan çıkmadan neyi kastediyor? İhramdan çıkmak tıraş olmak, şekli tıraş olmakla olur. Ve görev bittikten sonra ihramdan çıkılır. Görev bitmeden ihramdan çıkılırsa 2 rekatlık namazda birinci rekatta selam vermeye benzer, namaz bozulur. Onun için tabi orada onun hükümleri daha farklı. Orada çalışıyorsa önce bir umre yapar, ihramdan çıkar, hac günü akşamı da tekrar ihrama girer. Bayramın birinci günü büyük şeytana ilk taş attığı andan itibaren tekrar ihramdan çıkabilir. Fazla bir sıkıntı yok. Onu zaten bunu benim anlatmama gerek yok. Bu konu kitaplarda doğru olarak yazılı. Vekaleten hacca gidilebilir mi? Kitaplarda gidilebilir diye yazılıyor ama bu rivayetler sahih değil. Yani bir de değerlendirmesinde yanlışlık var. O konu bizde yazılı var mı? Servet'in yazısını. Neyse onu bir koysak iyi olur. Yazısı bende olması lazım. Zeynep Çetintaş, kadın kocasından izinsiz olarak hacca gidebilir mi? Eğer güvenliği sağlanmışsa gidebilir. Çünkü bu farz bir görevdir. Farzı yerine getirmek için kadının kocasından izin alması gerekmez. Ama farz görevini yapmışsa kocasından izinsiz olmaz. Özkan Serdar Bodrum'dan bildiriyor. Hacca gitmek üzerine farz olan bir kimse hacca mı gitmeli yoksa evlenme yaşında olan çocuğunu mu evlendirmelidir? Öncelikle hacca gidecek kardeşim. Geldikten sonra çocuğunu evlendirir.
İhramdayken Erkam Erarslan Aydın Nazilli'den soruyor. İhramdayken sağlık açısından güneş çarpmasını önleyen krem sürülmesi caiz midir? Caizdir. Evet, Ahmet Çetin diyormuş ki biz ne hacı yapacağız? Kıran mı temettü mü? Peygamberimiz nasıl yapmış? Vallahi evet Ahmet, şimdi neyse senden telefonda konuşuruz. <laughs> Nasıl gideceğini bilmiyorum. Eğer Mekke'ye geç giderse, erken giderse umre yapsın ve ihramdan çıksın. Uzun süre ihramda kalmasın. Ama geç gidiyorsa, böyle hac günlerine şöyle bir iki gün kala falan, hac ifrata girer. Eşiyle beraber gidenlere benim tavsiye ettiğim hacı temettü yapmalarıdır. Yani önce umre yapsınlar, ihramdan çıksınlar ki Ahmet eşiyle beraber gidiyor. Ahmet'e yapacağım tavsiye de odur. İhram önce umreye niyet etsin. Orada umre yaptıktan sonra ihramdan çıksın. Sonra tekrar hac için ihrama girer. Konu harici sorular. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'tan eşini boşamasını istediği şeklinde bir rivayet var. Buna göre anne babası istemiyor diye bir kimse eşini boşamak zorunda mıdır? Ben böyle bir rivayet şahsen görmedim. Olabilir ama anne baba istiyor diye bir kimsenin eşini boşaması gerekmez. Şart değil. Namaz kılmayan, tesettürüne dikkat etmeyen kadın boşanır mı? Bundan dolayı bir kadını boşamak gerekmez. Yani bu boşama sebebi sayılmaz. Baba evladını mirastan mahrum bırakabilir mi? Hayır. Mirastan mahrum bırakma diye bir şey bizim dinimizde yoktur.